Düşüneceğimi inan ben de bilmiyorum. Boş ver.
Çünkü ortada düşünecek bir şey yok. O yüzden olabilir mi?
Dürüst olmak gerekirse önleyemediğim bir öfke var içimde.
Bazen öfkelenmek iyidir. Sana ihtiyacın olan enerjiyi verir.
2,5 numara bir tığ var elimde.
Doğru ama bu kadarı fazla sanki.
Ne kadar fazla.
Tabanı da onunla yaptım.
Bunlar işte. Her şey.
Pandufu da kadife ipi de onunla örüyorum.
Neyse. Ben uyumayı deneyeyim.
Artık geçmişte yaşananların yükünü tek başına taşımak zorunda değilsin.
Taşıyamıyorum zaten. Bütün bunlar fazla geliyor bana. Bu oyunlar, bu ihanetler sindiremiyorum.
Burada asıl sorulması gereken soru bir kadın sevdiği biri varken nasıl bunları yapar?
1, 2, 3, 4. Şöyle bir
Üstelik başka birinin hesabı için.
ilmek alarak battım. İkinciyi ilmeksiz battım. 4 tane var tığımda. Bir kere de çıktım. İlmek alıyorum. Bir kere batıyorum.
Ama artık bunların önemi yok.
İkinciye ilmek almadan batıyorum.
Neden?
Hepsini bir seferde çekiyorum.
Çünkü artık ben varım.
Sonra şöyle 1, 2, iki kere de çıkıyoruz.
Biz varız. Biliyorsun en başından beri sana en şüpheci yaklaşan bendim.
3, 4,
Ama seni tanıdıkça
Ne?
5,
Tanıdıkça ne değişti?
anladım.
6,
Ceren'e neden bağlanmak istediğini anladım. Sen aslında Ceren'i değil, geçmişte yaşayamadığın o aitlik duygusunu istedin.
7,
İyi de değişen bir şey yok ki.
8,
Ben hala aynı benim.
9,
Hala şu koca dünyada bir başıma gibi hissediyorum.
10,
Biz senin aileniz.
şöyle 10, şöyle 11,
Biliyorum. Biliyorum. Ve bana bunu hissettirdiğiniz için minnettarım.
12 ve şöyle bir ilmek alıyorum.
Her şeyden öte sen bizim için çok değerlisin.
İlmeksiz alıyorum.
Benim için çok değerlisin.
Bir seferde çıkıyorum. İlmeği alıyorum.
Seninle konuşurken içimdeki en karanlık düşünceler bile aydınlığa çıkıyor biliyor musun?
Bir kere batıyorum. İkinciye ilmeksiz batıyorum. Hepsini bir seferde çıkıyorum. Şimdi tekrar ilmeksiz topuğa kadar ilmeksiz
İyi ki varsın.
Sen de öyle.
devam edeceğiz. Hatta diğer şu uca gelene kadar.
Şöyle göstereyim. Şu anda tam bir ayağı olacak şekilde oldu. Şu boğazı daralana kadar giyecek olan kişinin ayak bileğinin ölçüsüne kadar yani. Yani ben şuraya kadar yapmayı düşünüyorum, yani şuraya kadar. Buradan önden doğru sayacağız. Diğer botla eşit olması için. Ondan sonra etrafını iki kere çıkarak çevreleyeceğiz. 2-3 sıra olacak. Oraya da geldiğimde yine videomu açıp size göstereceğim. Muhtemelen tek videoda sığmayacak bunlar YouTube'a yüklediğimde. Hepsini ayrı ayrı yükleyeceğim.
Al.
Sen sürseydin.
Al.
İyi ki çelik yelek giymişim.
Şöyle ayak tabanı topuk tarafına geldik.
Seni çok iyi tanıyorum. Ne kadar garantici olduğunu biliyorum.
Şöyle batıyorum. İlmeksiz şekilde kaydırma yöntemiyle çıkıyorum ve bir zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Şimdi tekrar bunun etrafını sarıp şuraya kadar geleceğiz. Şu bölgede eksiltme yaptığımız yere iki tane kalana kadar.
Ben kimseye aşık değilim.
Eksiltmede iki tane yaptığımız için 4 tane örmüş olacağız. Buraya da çift yine ikili trabzan şeklinde öreceğiz.
O adam gerçekten sana aşık olmuş.
Şurada yine
Amaç bu değil miydi zaten?
eksiltme yaptığımız yerden itibaren
Bunun için uğraşmadık mı?
Bu kadar da tahmin etmedim.
4 taneyi eksilterek 2 tane trabzan haline getireceğiz. Öyle öyle devam edeceğiz.
Serdar'ın seni yakalayıp içeri tıkmasına izin vermeseydim zaten bu kadarına gerek kalmayacaktı.
Ayağını deneye deneye yapacağınız kişinin ölçülerini alıp ona göre yaparsınız.
Sana inandım peki.
Bu 38 numara.
Boran konusunda.
37-38 numara bir taban.
İnanıp inanmamasının bir önemi yok. Kendileri de aynı sonuca varacaklar. Boran'ı bulmak isteyecekler.